Ee, önce Portekiz'in şampiyon olacağını söyledi ortadaki maymun.
Konuşuyor mu lan bu?
Çin'de <laughs> konuşmuyor hocam,
Bu mu Geda kim ya?
Ha nasıl söylemiş
konuşmuyor.
Bu mu, bu mu herif? Bu mu, bu mu, bu?
diyorsun ya? Söylemiş deyince ne anlar insan?
Geda bu mu?
Söylemiş diyor.
Ha Geda bu mu?
Maymun Geda, Geda
Geda bu.
Ben de bir Geda meda futbolcu, bir futbolcu futbolcu falan gelecek zannediyorum.
hocam Portekiz'in şampiyon olduğunu söylemiş.
Geda hani bir futbolcu falan veya bir enteresan bir şey. Ne yapayım maymunu ne yapacağız Ertem? Maymun mu seyredeceğiz yani?
Şu anlamadım.
İyi söylemiş diyor bak.
Bu maymun denen yani maymun.
Evet.
Geda mı? Adı Geda mı?
Trump mı kazanacak demiş.
Geda hocam. Çok sevimli, evet.
Yandık.
Ama Portekiz kazanacak demiş. Ama bunu da Portekiz'in kazanacağını da var ya Avrupa
Portekiz kazanacak dedi. Burada da Geda.
Bir defa önce birkaç soru soracağım.
Kupası'ndan önce anca bir maymun söylerdi.
Ancak maymun. Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi.
Maymun erkek mi dişi mi?
<laughs> Öyle tabii.
Maymun erkek mi dişi mi?
Ya dişi
Bakmadım hocam.
Ha, çok önemli.
hocam.
Bir defa bu adil bir seçim değil.
Yalan mı? Yalnız yalan mı benim söylediğim?
Erkekse dişiye gider, dişi ise erkeğe gidebilir.
He? Hocam.
Hocam neyi yakaladınız ya?
Ne?
Bir okuyayım o zaman. Çin'de yaşayan ve geçen yaz Portekiz'in Euro iki bin on altıda şampiyon olacağını doğru tahmin eden Kahin Maymun Geda, yarın gerçekleştirilecek Amerika başkanlık seçiminin galibinin Cumhuriyetçi Parti adayı Donald Trump olacağı öngörüsünde bulundu. Sarı tişörtüyle kamuoyuna karşısına çıkan Geda bir süre düşündükten sonra elinde Çince seçildi yazan kartı Trump'ın resmine doğru kaldırdı.
Oo, Kahin maymun.
Kahin Maymun Geda sonra gidip Trump'ın fotoğrafını öpmeyi de ihmal etmedi. Temmuz ayında Portekiz'le Fransa'nın şampiyonluk maçını oynayacağını tahmin etmekle kalmayıp Portekiz'in şampiyon olacağını bilen beş yaşındaki Geda o zamandan bu yana tüm dünyada kahin maymun olarak biliniyor. Hayvanlar aleminde tahmin deyince akla iki bin on altı ölen Ahtapot Paul geliyordu.
Ahtapot Paul, evet.
Öldü mü o?
Öldü hocam.
Rahmetli, ben çok severdim rahmetliyi.
Çok.
Geçen sene öldü.
Rahmetli
Geçen sene.
Devlet töreni yaptılar.
Abi ya ne de sormayın beyler var ya buğulaması da ne olurdu
rahmetli Ahtapot Paul var ya.
Bir şey mi?
onun be.
Geçen sene devlet töreni yapıldı.
Neyin hocam?
Yer miydin hocam?
Görüyorum tabii.
Herkes gitti.
Yalnız rahmetli Paul var ya, Ahtapot hepsini bildi hakikaten, biliyor musun?
Herkes gitti.
Dünya Kupası'nda.
Biliyorum, biliyorum.
Hangi takıma gitse o kazandı, biliyor musun?
Niye gülüyorsun ya? Herkes gitti değil sen Hollanda, Holland hepsi gitti ya.
Bu ne abicim ya?
Merkel falan hepsi gitti ya.
Biliyorum, biliyorum.
Şimdi
Gittiler hepsi.
Maymuna mı?
Tabii.
Ee, yok ya şeye.
e,
Hangi kiliseden kaldırdılar?
Aa, Köln Kilisesi'nden. Kölnlü orada doğmuş.
Biliyorum.
Yalnız bu bu nasıl yapıyor böyle
Oranın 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 çocuğu.
şimdi Sezgin Gelmez hazırlanıyor.
tahmin?
Nereye?
E, birazdan Geda'nın yanından canlı yayın yapacak.
Geda'nın yanına.
Çıkabilir. Bir bakmış ama Geda burada Sezgin olsa Geda kesin Sezgin'i öper.
Geda'nın yanında olacak. Ne? Yok, samimi söylüyorum. Bir şey söyleyeceğim, çok samimi söylüyorum.
Evet.
Seçim ne zaman Rasim?
Ee, yarın bir gün Geda'nın yanında Sezgin Gelmez'i göreceksiniz.
Şey yarın, salı günü.
Çok net söylüyorum, yalan değil.
Bugün yani artık.
Ama bence Geda, Geda burada mantarlayacak.
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Başakşehir, Bursaspor'u koyacağız. Geda kime gidecek?
Geda, yalnız Geda burada mantarlayacak. Bu Amerikan seçimlerinde büyük ihtimalle mantarlayacak Geda.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet. Şimdi geçiyoruz, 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 geçiyoruz. dokuz numaraya bir gelsene. Sevgili Serkan'dan rica ediyorum. Ee, dokuz numaraya gelelim. dokuz numara ekrana geliyor. dokuz numarada şampiyonluk oranlarını görüyorsunuz. bir yetmiş Beşiktaş, dört Fenerbahçe, dört yetmiş beş Galatasaray. Fenerbahçe Galatasaray'ın üzerine çıktı bu konuda. E, tahminde, iddiada e, şampiyonluk oranında beş elli Başakşehir, yirmi Bursaspor.
Oranlar size uygun geldi mi hocam? Öngörünüzü alın.
Sinan niye gülüyorsun? Bir haber mi geldi? Maymunla ilgili mi?
Geda mı geldi? Ne oldu? Geda mı?
Geda mı?
Evet.
Ne oldu gibi bir de bana göster.
Bir dakika dur. Ahmet Çakar şimdi yarım saat bu maymunu sorar. Ahmet Çakar şimdi yarım saat bu maymunu sorar demiş. Ondan sonra ata, sonra birisi benim için demiş ki Atılgan diye.
Bak ben iyi, ben iyi bir ben ben bir şey söyleyeyim.
Ha, Sinan abi, Abdullah abi, Abdullah Abdülkerim işte kısalmış.
He.
Yine agresif. Sen de her evde bulunan çok bilen <laughs> enişteler gibisin.
Ben agresif sen?
<laughs> Her evde bulunan çok bilen enişte gibiymiş.
Sen. <laughs> Sen. Ben agresif miyim?
Bak böyle şeyler yazsınlar. Bunlar güzel abi.
Tamam da ben agresif hocam, ben agresif miyim?
Sağ ol. Ama şimdi sen sorar mısın hocam bunu?
Neyi?
Maymuna <laughs> yarım saat maymun kim diye. Ama Allah'tan kısa geçtin. Çocuk öyle yazmış. Buraya da <laughs> onu gülüyorum.
Ben agresif miyim ya? Ben gayet sağ.
Bu akşam öyle başladın sanki.
He?
Tecavüzkar başladın doğru.
Allah yok, beni Ertem Ertem benim
Bir fıkra anlatayım mı araya? Araya size bir fıkra atayım mı?
At at.
şeyimi bozdu benim Ertem programın
Bir fıkra atayım mı araya?
At at.
başında.
He?
Tabii ki.
Fadime, Fadime güzellik merkezine gitmiş.
Hmm.
Tamam mı?
Bir dakika dur. Dur dur Rasim.
Güzellik merkezine gitmiş. Tamam mı? Gitmiş. Temel eve gelmiş. Beklemiş, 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 beklemiş. Fadime yok.
Yok.
Beklemiş, beklemiş. Fadime yok. Fadime gelmiş. Temel sormuş. Nereye gidiyorsun demiş. Fadime demiş ki güzellik merkezindeydi demiş. Sana sıra gelmedi mi demiş.
Evet.
He?
Evet. E, kalan maçlara bir bakalım mı Sinan abi?
Komik değil mi?
Çok komik.
Komik ya.
Niye gülmediniz?
<laughs>
Güldüm ya ben.
Niye gülmediniz?
Ben güldüm ya.
He?
Bunlar gülmedi, ben güldüm.
Bir daha mı anlatayım?
Bir daha anlatsam ben toparlayamadım onu.
Anlamadı hoca,
Ben
Bir
anlamadı çocuk.
Hocam
anlamadım.
daha anlatır mısın Sinan abi?
güzellik merkezine gidiyorsun ya.
Kim?
Hı.
Ben çözemedim.
Temel mi?
Fadime gitmiş güzellik merkezine.
Ben çözemedim.
Fadime kim abi?
Fadime işte bildiğin Fadime temelde fıkra yani.
Temel'in karısı. Fadime kim diyor ya?
Temel'in karısı.
Temel'in karısı.
He, Temel de buna soruyor.
Ebe, ebesi olamaz.
Geç kalmış gece gelmiş eve. Temel demiş Fadime, Fadime neredeydin demiş. O demiş ki güzellik merkezine gittim demiş. Sana sıra gelmedi mi demiş.
Anlamadın mı ya? Güzel, hani kadın eve gene güzelleş, hani Fadime biraz çirkin herhalde.
Hani yine değişmemiş yani.
Temel diyor ki hani güzellik merkezine gittin de sana hiç faydası olmamış.
Ha.
Yine çirkin geldin.
Ha.
Oha, oha yani Ahmet Çakar ya.
Ne bileyim, ne bileyim ben anlamadım.
Kalan maçlara bakalım.
Beynin mi durdu ya? Sinan.
Başakşehir.
Ya sen de işin gücün kalan baş.
Peki Fadime güzel bir kız mıymış?
He?
Sinan.
Fadime güzel bir kız mıymış?
Yok be abi.
Bilmiyorum işte Fadime hocam bizim Fadime.
Ama kocası anladığım kadarıyla Fadime'yi beğenmiyor.
Be he.
Ya beğenmiyor değil, beğeniyor.
E o zaman niye evlenmiş?
Beğeniyor da yani kadınlar gider ya güzellik merkezine.
Anladık kardeşim.
He.
Sana sıra gelmemek, sen güzelleşmemiş.
Gitmiş. Yani değişmemişsin diyor.
E güzel değilse niye evlenmiş?
Hani gitmişsin değişmemişsin anlamında dedi yani.
Ya niye bir parça sana faydası dokunmamış bu güzellik merkezinin diyor
Sana o da diyor, sana sıra gelmedi mi demiş.
Sinan abi konuşurken hemen Başakşehir'i alalım.
ya. Ya yeter.
İnce bir espri yapmış orada. Sana sıra gelmedi mi demiş.
Evet.
Başakşehir. Kalan maçlar.
Anlamadı bunlar Sinan.
Şimdi herkes kağıtları kalemleri ele alsın.
Bir ben aldım.
Bak sana komple var diyor. Herkes yazıyor.
Yok yok.
Sinan abi sana komple var vallahi çok komik dedi.
Ben gülmedim.
Sinan abicim, Başakşehir kalan maçlar.
Ben gülmedim.
Çaykur Rizespor.
İçeride.
üç puan.
Beşiktaş deplasman.
sıfır puan.
Antalyaspor içeride.
üç puan.
Gençler Birliği deplasman.
Berabere.
Ümit Hoca'ya hayırlı olsun, Ümit Özat'a.
Oldu mu?
Evet, Gençler Birliği Teknik Direktörü oldu.
Oo.
Hayırlı
Tebrik ediyorum.
Ümit Özat'a hayırlı uğurlu olsun diyelim.
uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Tebrik ediyoruz Ümit kardeşimi.
Gençler Birliği camiasına hayırlı uğurlu olsun.
Ümit Özat, Ümit
Koçum benim, bravo.
Trabzonspor içeride.
Özat.
Trabzonspor içeride ee, berabere.
Adanaspor deplasman.
üç puan.
Kayserispor içeride.
üç puan.
Gelelim Ahmet Çakar'a. Ahmet Hocam.
Sor.
Çaykur Rizespor içeride.
üç puan.
Beşiktaş deplasman.
sıfır puan.
Antalyaspor içeride.
bir puan.
Gençler Birliği deplasman.
bir puan.
Trabzonspor içeride.
bir puan.
Adanaspor deplasman.
üç puan.
Kayserispor içeride.
üç puan.
Rasim sana gelelim.
Evet babam.
Çaykur Rizespor'la içeride Başakşehir.
Alır. Başakşehir alır.
Beşiktaş'la deplasman.
Beraberlik.
Antalyaspor'la içeride.
Ee, alır.
Gençler Birliği deplasman.
Beraberlik.
Trabzonspor içeride.
Alır.
Adanaspor deplasman.
Alır.
Kayserispor içeride.
Alır.
Abdülkerim abi.
Evet canım.
Çaykur Rizespor'la içeride.
Üç.
Beşiktaş'la deplasman.
Sıfır.
Antalyaspor'la içeride.
Üç.
Sen tam Spor Toto gibisin.
Gençler Birliği'yle deplasman.
Bir.
Trabzonspor'la içeride.
Üç.
Adanaspor'la deplasman.
Üç.
Kayserispor'la içeride.
Üç.
üç, altı, dokuz, on, on üç, on altı puan. Rasim dört, yedi, sekiz, on bir, on dört, on yedi puan. Ahmet Çakar üç, dört, beş, altı, dokuz, on iki puan. Sinan abi üç, altı, yedi, sekiz, on bir, on dört puan toplamış. Geçelim Beşiktaş'a, Sinan abiyle devam edelim. Adanaspor deplasman.
üç.
Başakşehir'le içeride.
üç.
Fenerbahçe deplasman.
sıfır. Ya berabere.
Berabere. Bir puan yani.
Evet.
Bursaspor'la içeride.
üç puan.
Kasımpaşa deplasman.
üç puan.
Gaziantepspor içeride.
üç puan, üç puan.
Alanyaspor üç puan.
üç puan.
Ee, Ahmet Çakar
üç puan.
Adanaspor'la içeride, şey, deplasmanda üç puan. Başakşehir'le içeride.
üç puan.
Fenerbahçe deplasman.
bir puan.
Bursaspor'la içeride.
bir puan.
Kasımpaşa deplasman.
üç puan.
Gaziantepspor içeride.
üç puan.
Alanyaspor deplasman
sıfır puan.
sıfır puan.
sıfır berabere mi mağlup diyorsun?
Hayır, mağlup.
Alanya yener diyorsunuz.
Evet.
Rasim Ozan Kütahyalı.
Evet hocam.
Adanaspor'la deplasmanda Beşiktaş.
Beşiktaş alır.
Başakşehir'le içeride.
Beraberlik demiştim biliyorsun.
Fenerbahçe deplasman.
Beraberlik.
Ertem Osmanlı yok mu?
Bursaspor'la içeride.
Burada Osmanlı olması lazım. Alanya ile oynadı Beşiktaş.
Beşiktaş Alanya'yı ilk maç dört tane attı.
Alanya ile oynadık. Alanya Osmanlı o maç.
Aa doğru ya.
Doğru, Osmanlıspor.
Evet. Amacı Osmanlı.
Osmanlıspor diye o zaman o son maçları tekrar söyleyeceğiz.
Ulan Alanya ile Osmanlı'yı nerede karıştırdınız mı?
Alanyaspor değil Osmanlıspor diyoruz, evet.
Alanya'ya dört attı Beşiktaş ligin ilk maçı.
bir, iki, üç, Fenerbahçe'ye bir puan dedin. Düzelteceğiz onu.
Mevlüt Çavuşoğlu'nun takımı.
Bursaspor, Bursaspor,
Ee, Beşiktaş alır.
Kasımpaşa deplasman,
Beşiktaş alır.
Gaziantepspor,
Alır.
Ala, e, Osmanlıspor.
Beraber olur.
üç, dört, beş, sekiz, on bir, on dört, on beş puan dedi. Sinan abi Osmanlıspor maçı ne olur? Deplasman Beşiktaş'ın.
üç puan.
üç puan dedi. Ee, Ahmet Hocam
Bir puan.
Ahmet Gökçek'le o maçta iddiaya gireceğim. Ahmet Gökçek'le yine o maçta iddiaya gireceğim.
bir puan dediniz.
Sevgili Ahmet Gökçek ilk maçta biliyorsun Vodafone Arena'daki maçta girdik.
Evet.
Kazandım. Bu maçta da iddiaya o hafta girelim.
Abdülkerim abi. Adana Spor'la deplasman.
Kısaca söyleyeyim sana. Fenerbahçe ile Osmanlıspor'a kaybeder. Sıfır puan iki maç. Öbür maçların hepsini kazanır Beşiktaş.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş puan diyorsun yani.
Osmanlı'ya
Kaç maç var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi maç mı var?
Osmanlı'ya kaybeder diyorsun.
Evet.
yedi maç. İkisini kaybeder.
on beş puan.
on beş maçı kazanır. Fenerbahçe ile Osmanlı'dan puan alamaz.
on beş. üç, altı, yedi, sekiz, on bir, on dört, on beş puan Ahmet Çakar dedi.
on beş ben dedim.
üç, altı, yedi, on, on üç, on altı, on dokuz puan Sinan abi dedi. Geçelim diğer takıma, Galatasaray'a. Galatasaray kalan maçlar.
Fenerbahçe kazanır.
Sinan abi Fenerbahçe deplasman. Fenerbahçe kazanır dediniz, sıfır puan.
Evet. Bursaspor bir puan.
Bursaspor'la içeride bir puan.
Berabere.
Kasımpaşa deplasman.
üç puan.
Gaziantepspor içeride.
Kazanır.
Osmanlıspor deplasman
Hmm, enteresan bir maç. Osmanlı Spor'la deplasman. Osmanlı kazanır.
sıfır puan dediniz. Ee, Alanya Spor üç puan.
Galatasaray kazanır.
Konyaspor deplasman.
Galatasaray kazanır.
Abartıyorsun ya Osmanlı. O tabii. Neyse görüş evet.
Osmanlı çok güçlü takım ya.
Geçelim Ahmet Hoca'ya. Ahmet Hocam, Fenerbahçe deplasman Galatasaray.
Sıfır puan.
Bursaspor'la içeride.
Sıfır puan.
Kasımpaşa deplasman.
Üç puan.
Gaziantepspor'la içeride.
Üç puan.
Osmanlıspor deplasman.
Bir puan.
Alanyaspor'la içeride.
Üç puan.
Konyaspor deplasman.
Sıfır puan.
Ne yapıyorsun hocam ya?
üç, altı, yedi, on puan toplattınız Galatasaray'a.
Ne yaptın Galatasaray'ı ne yaptın?
Ben böyle düşünüyorum ya.
Siz.
Özgür
Olabilir de.
Rasim Ozan, Fenerbahçe deplasman.
hakkım değil mi?
Galatasaray alır.
Bursaspor'la içeride.
Alır Galatasaray.
Kasımpaşa deplasman.
Alır.
Gaziantepspor içeride.
Alır.
Osmanlı deplasman.
Beraberlik.
Alanyaspor içeride.
Alır.
Konya deplasman.
Beraberlik.
bir, dört, beş, sekiz, on bir, on dört, on yedi. Abdülkerim abi. Fenerbahçe deplasman.
Fenerbahçe sıfır. Sıfır puan yani. Fenerbahçe kazanır.
Bursaspor içeride.
Burs Galatasaray kazanır. üç. üç puan.
Kasımpaşa deplasman.
üç puan.
Gaziantepspor içeride.
üç puan.
Osmanlı deplasman.
sıfır puan. Osman, Osmanlı kazanır.
Alanya içeride.
Galatasaray kazanır. üç puan.
Konya deplasman.
bir puan berabere.
bir, dört, yedi, on, on üç. on üç, on yedi Rok. on ahmet Çakar. on üç Sinan Engin Galatasaray'ın kazandığı puanlar ve geliyoruz.
Ahmet Çakar elinden gelse Galatasaray'ı küme düşürecek. Herkese mağlup. İçeride Bursa'ya da herkese mağlup mu olacak?
Fenerbahçe. Fenerbahçe mi arkadaşlar? Bursaspor. Değil mi? Bursaspor mu?
Yok.
Tamam, Bursaspor. Bursaspor. Sinan abi Akhisar Belediye içeride.
Kazanır Bursa.
Galatasaray deplasman.
Berabere biter.
Çaykur Rizespor içeride.
Kazanır.
Beşiktaş deplasman.
Kaybeder.
Antalyaspor içeride.
Yener.
Gençler Birliği deplasman.
Gençler Birliği yener.
Trabzonspor içeride.
Trabzon kazanır.
üç, altı, dokuz, on, on üç puan verdi Sinan abi Bursaspor'a. Ahmet Çakar.
üç.
Akhisar Belediye üç. Galatasaray deplasman.
üç.
Çaykur Rizespor.
üç.
Beşiktaş deplasman.
sıfır mı demiştik?
Hı hı.
Evet. Antalyaspor'la içeride.
bir.
Gençler Birliği deplasman.
sıfır.
Trabzonspor
bir. bir puan yani.
bir, iki, beş, sekiz, on bir. Ahmet Çakar da on bir puan verdi Bursaspor'a. Rasim Ozan Kütahyalı. Bursaspor kalan maçlar. Akhisar Belediye ile içeride.
Alır.
üç puan. Galatasaray deplasman.
Ben anlamadım ya. Niye?
Sıfır dedik demin.
Ben bu, bu, bu bir defa bu Süleyman Seba sezonu değil ki. Solda Süleyman abinin
Tabii.
Yanlış yazmışlar hocam onu.
kafasını görüyorum.
Yanlış yazmış.
Evet.
Bana da geliyor mesela da ben de.
Yanlış yazılmış.
Turgay Şeren değil mi? Evet.
Akhisar Belediye üç
Hayır. Yanlış yazmış.
Ahmet Çakar sezonu.
puan dediniz. Akhisar Belediye.
<laughs> Allah geciden versin.
Akhisar Belediye.
<laughs> Tabii vallahi.
Neydi?
Ahmet Çakar'ı öldürdün ya.
Tabii ölürsek tabii benim sezonum için kovalayın.
Tabii hocam.
He?
Sen öldüğün an Ahmet Çakar sezonu yapıyoruz.
Sana vasiyet.
Rasim Akhisar Belediye üç puan. Galatasaray deplasman
Sıfır dedim.
Ya Ertem.
sıfır demiştin.
Ertem bizim, bizim filmi falan bir girsene ya bir şey. Bir bakalım film
Gireceğiz Sinan abi.
Çaykur Rize.
ya.
üç puan.
O film.
Beşiktaş deplasman.
Bugün sinemaya gittim nasıl?
Rasim Beşiktaş deplasman. Hadi Rasim hızlan biraz.
Beşiktaş deplasman e, Bursaspor.
Evet.
E, ne demiştim ben öbüründe? Beraberlik demiştim herhalde.
Antalyaspor'la içeride.
E, berabere.
Gençler Birliği deplasman.
Gençler Birliği alır.
Trabzonspor'la içeride.
Ee, beraberlik.
Beraber bir, dört, beş, altı, dokuz, on iki puan. Abdülkerim abi Bursaspor.
üç puan alır.
üç. Galatasaray deplasman.
Puan alamaz.
Rizespor içeride.
üç puan alır.
Beşiktaş deplasman.
Puan alamaz.
Antalyaspor içeride.
üç puan alır.
Gençler Birliği deplasman.
bir puan alır. Berabere biter.
Trabzonspor içeride.
O da berabere biter. bir puan.
bir, iki, beş, sekiz, on bir puan Abdülkerim abi verdi. Abdülkerim abiyle Fenerbahçe ile bitiriyoruz. Abdülkerim abi Fenerbahçe ile başlasın. Galatasaray'la içeride dediniz ve kazandı dediniz Fenerbahçe için üç puan.
üç.
Çaykur Rizespor deplasman.
üç.
Beşiktaş içeride.
üç.
Antalyaspor deplasman.
üç.
Gençler Birliği içeride.
üç.
Trabzonspor deplasman.
bir.
Adanaspor içeride.
üç.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, on dokuz puan verdi Abdülkerim abi. dört, yedi burada on bir maç yenilmeyecek diyorsunuz. İnşallah dediğiniz olur.
Hayır. Eğer şampiyonlukta Fenerbahçe iddiasını devam ettirmek istiyorsa bir seri yakalaması lazım demiştim ya sana haftalar önce.
Hı hı. Hı hı.
Bak yakaladığı halde bile sekiz puan gerideyiz.
Yakalıyor işte.
Daha ligde liderden sekiz puan geride ya Fenerbahçe şu anda.
Evet.
Anca benim dediğim gibi sonuçlar alırsa ikinci yarı için Fenerbahçe'nin ligde bir ümidi olabilir.
Sinan abiye geçelim. Sinan abi, Fenerbahçe kalan maçlar, Galatasaray maçı.
üç puan Fener.
üç puan Fenerbahçe. Çaykur Rizespor deplasman.
üç puan.
Beşiktaş içeride. bir puan demiştiniz.
bir puan.
Antalyaspor deplasman.
üç puan alır.
Gençler Birliği içeride.
Berabere biter.
Trabzonspor deplasman.
Trabzon yener.
Adanaspor içeride.
Fenerbahçe kazanır.
on dört puan topladınız. Ahmet Çakar'a geçelim. Fenerbahçe kalan maçlar. Galatasaray üç puan.
üç puan.
Çaykur Rizespor deplasman bir puan.
bir puan.
Beşiktaş,
bir puan.
Antalyaspor deplasman.
üç puan.
Gençler Birliği içeride.
üç puan.
Trabzonspor deplasman.
bir puan.
Adanaspor içeride.
üç puan.
üç, dört, yedi, on, on bir, on iki, on beş puan verdiniz. Rasim, son olarak sana geldim.
Gel baba.
Galatasaray'la içeride puan sıfır demiştin.
Sıfır dedi. Galatasaray kazanır dedi.
Çaykur Rizespor deplasman.
Beraberlik.
Beşiktaş içeride.
Beraberlik.
Antalyaspor deplasman.
Beraberlik.
Gençler Birliği içeride.
Beraberlik.
Trabzonspor deplasman.
Trabzon alır.
Adana Spor içeride.
Beraberlik.
bir, iki, üç, dört, beş puan.
Niye gülüyorsunuz kardeşim?
Onuncu olduk.
<laughs> Rasim manyak mısın sen ya?
Küme düştü.
<laughs> Ya kardeşim
Rasim şaşırdın mı ya?
Sen, manyak sen.
benim
beş,
Sen manyak.
bilimsel analizim bu.
yani yirmi bir puandan
May, manyak olan sensin.
Bir dakika ya.
bende suç ona soruyorum ya.
Bir dakika ya. Hayır sensin manyak.
Bilimsel. Ya bir dakika.
Ha. Manyak olan Rasim değil, sensin Ertem manyak olan.
Bir dakika. Sözde futbolu bilen iki eski futbolcu, bir eski hakem,
Buna
Ve bir şey.
sözde
bir e, uluslararası spiker, bir de rock. Ne yaptım? iki bir dedim Fenerbahçe Manchester.
Dedi ki
Bildim.
ters totem yaptın yenisin diye tuttu.
Bildim mi bildim Sinan abi.
Bildin. Temel askerde sevgilisinden mektup geliyor.
Hayda. Evet dinleyelim.
Temele.
Bir dakika dur abi.
Ama Temel'e mektup geliyor. Temel o, okuma yazma bilmiyor. Sevgi arkadaşını çağırıyor. Cemal diyor. Gel diyor bunu oku bana diyor. Tamam diyor. Ama diyor kulaklarını kapat diyor. Niye diyor? Okuduklarını da duyma diyor.
Bunu hakikaten ben de anlamadım. Ya bak Sinan teminkini anladım güldüm
<laughs>
Abi çok çok ince.
ama bunu vallahi ben...
Çok ince. Bak buna şey yapma. Çok ince.
Bunu ben de anlamadım. Sen anladın mı bunu? Bunu.
Okuduklarını duyma diyor.
Bir daha söylesene abi.
Kim kime kime diyor?
Sinan bir daha anlatsana tane tane.
Temel Cemal'e diyor.
Bir daha Temel söyle bir daha anlat.
Cemal Saron.
<laughs>
Böyle mi okuyor? Yani ben Cemal benim.
Çorbacı mı?
He.
Cemal benim.
Sen Cemal'sin.
Şimdi ben Cemal'im.
Ahmet Hoca da Temel.
Sen Temel ol.
Önce bir baştan anlatsana Sinan abi tekrar.
Sen Temel ol, ben anladım.
Ya Temel askerde sevgilisinden Temel'e mektup geliyor. Tamam mı?
Sana mektup geldi.
He.
He.
Askeriyede nerede?
Ama Temel okuma yazma bil.
Askeriye, askeriye nerede? Kara kuvvetlerinde mi?
He?
Hava kuvvetlerinde, deniz kuvvetlerinde.
Ya
Hocam hava
Yok hocam şeyde.
hocam şey... Hocam yapma.
kuvvetlerindeydi. bin dokuz yüz seksen dokuz F on altı pilotu
Komando indirme tugayında. Komando, komando.
Hocam vallahi şu fıkrayı
olacaktı.
Bülent Yavuz gibi komando.
anlayalım ya.
Paraşütle atlıyorlar, indiriyorlar böyle.
Sen şimdi Temel'sin.
Pardon.
Bana diyorsun ki Cemal bana mektup geldi.
Hocam, hocam F on altı pilotu olacaktı.
Cemal diyorum.
He ben söyle bana.
Cemal diyorum mektup geldi sevgilimden diyorum bana.
E, gözün aydın diyorum ben de sana.
Tamam mı? He ben sağ ol diyor.
Temel. He.
Ama diyor benim okuma yazmam yok. Sen de şunu oku diyorum ben sana.
Okuyorum tamam. Okuyorum.
Sen de alıyor ama bir de okuyorsun.
Okuyorum.
Okuduklarını duyma diyorsun. Niye diyorsun? Anlama diyorsun. Ne oku, okuduğundan anlama diyorsun. Onun için kulaklarına pamuk tıkatıyorsun.
Ben.
He.
Böyle mi okuyacağım ben?
Kula pamuk tıkatıyorsun kulaklarına.
Kulaklarımı kap. Mektubu böyle mi okuyacağım?
He, ama okuduklarını duyma diye.
E okurum kulağa. Cemal de kulağını kapasın okusun.
İşte okuduğunu duymuyorsun.
E tamam olsun. Duymadan okuyamaz mı? Okur. Ne var bunda?
Şimdi doğru mu anladım?
Ben anlamadım ben de.
Temel sevgilisinden mektup alıyor. Temel'in okuması yazması yok, doğru mu?
Evet.
Peki Temel'in okuması yazması yoksa sevgilisi ona niye mektup yazıyor?
<laughs> Arkadaşı okusun diye hocam.
Arkadaşı okusun diye. Arkadaşı okumaz hocam köyde.
Hocam askerde yok mudur ya sen?
Köyde okumazlar mı?
Hocam sen askerlik yapmadın mı ya?
Yok.
Askerde okuma yazma bilmeyen çocuklar vardı ya.
Ama incesi ne? İncesi ne?
Mektubu gelirlerdi Apo abi bana oku falan diyen çocuklar olur ya.
Okuduklarını, hocam okuduklarını duyma diyor. Yani aslında okuyor ama görüyor. <laughs> Okuduklarını duyma diyor. Kulaklarını pamuk tıka diyor.
Yani Temel'in sevgilisi belki de alangilli şeyler yazabilirdi yani ya.
Vay be, neyi anladınız, helal olsun size.
Ayıp ya.
Nereye anladınız?
Ama bu, bu abi bu çok kötü. Yani kötü değil de anlamadık yani.
Hiç alakası yok. Çok ince espri var.
Evet, şimdi anladım.
Başka var mı Sinan abi?
Çok ince.
Şimdi anladım ha.
Ne anladın?
Nasıl hocam?
Şimdi anladım.
Çok ince değil mi?
Yani güzel, güzel.
Çok ince. Bak. Diyor ki Apocuğum.
Tamam.
Bak. Diyor ki Temel.
Cemal'e diyor ki Cemal oku ama okuduklarını duyma diyor.
Tamam.
Ama okuyor zaten. <laughs> Duymasına sebep.
Ha, ben de şimdi anladım.
Vallahi.
Ha, zaten her şeyi bilecek. Tamam.
Ee, nasıl?
Evet. Güzelmiş. Hakikaten güzelmiş. Ama ince bak.
Güzel espri değil mi Rasim?
Abi ki on iki bak hepimiz affedersiniz kusura bakmayın hepimiz mal gibi kaldık yani.
Ama ince benim işte. Benim fıkralar çok
Bir de
Evet inceymiş.
ince.
Bravo Sinan.
mal müdürü vardı.
Sinan seni tebrik ediyorum hakikaten.
Bizim filmde mal müdürü
Bu
Ama
hocam, hatırlar
güzel değil mi?
hakikaten bu çok
mısın?
Temel ama duyma ya.
inceydi. Burada sen hariç dördümüz mal gibi. Hocam kabul et mal gibi kaldık.
E, kabul, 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 kabul.
Bu ne biliyor musun? Hani bir şey var. Adama konuş, anla, anlatırsın anlatırsın.
Kabul ediyorum, ben bir malım. Bunu, bunu mu diyelim ya?
Evet mal kabul verdi filmde de biliyor
Ertem ne oldu?
Mal kabul, mal kabul vardı.
musun? Mal kabul verdi
Puanlar ne oldu?
Seni teslim ediyorlardı mal kabulde.
filmde.
Sizin e,
Beni teslim ediyorlardı size. Mal kabul verdi biliyor musun?
Malcı, malcı,
sizin bilmez miyim?
Filmde.
mapo.
Evet.
Sizin e, siz, sizin şu anda yaptığınız puanlamalara göre bölgelerden gelen oylar doğrultusunda
Bilirsin. Evet.
Açılan sandık sayısı.
sıfır sekiz Rasim görüşme odasına.
Açılan sandık sayısı.
Hayır, sıfır sekiz Rasim görüşme odasına diyorum.
Trump.
Beşiktaş ilk yarıyı lider tamamlıyor.
Kime göre?
Sizin ilk yarı verdiğiniz puanı.
Benimkine göre olur mu ya?
Beşiktaş'ta yemin ediyorum bazen burada tren istasyonu var zannediyorum, biliyor musun?
Benimkine göre tamamlayamaz abi ya.
Bak Sinan Engin on dokuz puan verdi, Ahmet Çakar on beş puan verdi, Rasim Ozan on beş puan verdi, Abdülkerim abi on beş puan verdi.
Beşiktaş on beş mi verdi?
Evet.
Başakşehir'e ne verdi?
Başakşehir'e on altı puan verdiniz.
E Başakşehir lider mi?
Fakat bir şey söyleyeyim mi beyler?
Doğru söylüyorsunuz. Size
Yapma
Bakın
göre Başakşehir şampiyon.
abi. Evet
ilk defa, ilk
Şey, ilk yarıyı
abi üç puan Başakşehir.
defa şunu söylüyorum.
önde tamamlıyor.
Kendimi Lineker gibi hissetmeye başladım.
Evet. Aa donlama.
Yani soyunacaksın.
Aa.
Soyun, soyun, soyun,
Yun. Ahmet.
Hocam.
soyun, soyun,
Ahmet donla. Ahmet Çakar donla mı çıkıyor?
Son, son gecenin fıkrasını anlatıyorum.
soyun, soyun, soyun.
Gecenin fıkrasını anlatıyorum.
Evet evet.
Temel evde oturuyor. Arkadaşı Cemal gelmiş koşuyor. Temel demiş koş demiş, arabanı çalıyorlar demiş. Arabanı çalıyorlar demiş. Temel bir çıkmış evden dışarı, koşmuş arabasının peşine. Araba kaçmış, hırsız almış gitmiş arabayı falan. Temel yakalayamamış. Cemal soruyor, ne yaptın Temel demiş. Yakalayamadım ama plakayı aldım demiş.
Nasıl almış?
Arkadan da güldü bile ha.
Ulan kendi arabasının plakasını al.
<laughs> Güzel. Vallahi bu da ince. Gülsenize ya. Haklı adam ya. Anlamadınız mı ya?
Yakalamadım ama plakayı aldım demiş kendi arabası.
Bizim kafa, bizim kafamız basmaz.
Sinan hakikaten haklı biliyor musun? Sen haklısın ha.
Ben bu fıkrayı böyle değil de ben bu fıkrayı böyle değil farklı biliyordum.
Hocam kusura bakma. Seni tenzih ederim ama.
Nasıl öyle mi?
Temel kaçıyormuş, arkadaki adam dur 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 demiş, durmamış. En son bilmem ne çocuğu demiş, durmuş. Niye durdun demişler Temel'e. E, beni teşhis etti demiş.
O ayrı. Bu da farklı.
Ne yaptı? Ne yaptı?
<laughs>
Rasim senin işin de araban dışarıda.
<laughs> Beni teşhis etti demiş.
otuz dört rock. Değil mi?
A- anlamadım hocam.
Dinle lan.
Teşhis etti.
Anlamadım hocam.
Ya
Temel koşuyor, dur.
Teşhis, teşhis etti.
Temel koşuyor hocam, bir anlatayım. Koşuyor.
ya anlat hoca ya, bırak sen ya.
Arkadan da polis koşuyor. Dur ulan diyor. Dur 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 kaçıyor. Ondan sonra Diyor ki dur ulan bilmem ne çocuğu diyor.
Ee,
O da duruyor. Niye durdun diyorlar.
he.
E, beni teşhis etti demiş.
Senin şimdi araban ne?
Güzel, güzel.
Senin araban ne? otuz dört Rock otuz dört.
E, rok evet evet.
otuz dört. Geliyorum eve.
Ha plaka ha.
Ben sana Rasim diyorum, senin arabanı çalıyor, koş diyorum.
Evet.
Sen dışarı çıkıyorsun. Koşuyorsun arabanın peşine. Hırsız almış gidiyorsun.
Evet.
Ha ha.
Ondan sonra geliyorum ben sana soruyorum. Rasim ne oldu diyorsun. Abi diyorsun yakalayamadım ama plakayı aldım diyorsun. Ulan kendi arabanın plakası.
Bravo bravo. Bravo Alkış.
Güzel değil mi?
Doğru artık doğru.
Ha, uyandırdım Rasim'i de, iyi oldu.
Ya ben hariç bunların hiçbiri anlamıyor ya.
Peki Ahmet Hoca, Ahmet Hocam soyunsun mu?
Ben hariç hiçbiri anlamıyor ya.
Ha?
Ahmet Hocam soyunsun mu?
Hocam sen